Merhabalar arkadaşlar. Bugün çok keyifli bir av yaptık. Yaptım daha doğrusu. Yalnızım bugün. İşte iki tane sarı turna almak nasip oldu. Bir tane de kaçırdım. Ama bundan ziyade çok büyük lrf ile <laughs> bunu videoda zaten izleyeceksiniz. Videoya geçelim. Hadi o zaman. Evet arkadaşlar, bir tane daha geldi.
Went out the other night with all my friends. Started to feel like me again. Hadn't been that happy in a while. Had drinks and we put a sad song on. You're oh so casually brought up. There goes my night and goes my smile. 'Cause I was 2 4 years of us down the drain, and I'm reminded that it all went to waste. So when my friends start asking if I miss you, what do I say?
Evet, vurdu. Bir tane aldım arkadaşlar. Oh. Demek ki yeni yapmaya başladı. Evet. Güzel bir sarı turna. Hemen pensemizi çıkarıyoruz. Böyle durumlarda hiç riske girmeye gerek yok. Pensemiz bizim yerimize riskli görev yapıyor. Evet, şöyle kenara koyalım. Bakalım, hadi bismillahirrahmanirrahim. Devam ediyoruz. Devamı gelir inşallah.
Evet arkadaşlar. Aldım bir tane daha. Evet. Ah, gol yiyorduk valla. Gidiyordu. Evet. Şuraya yerine gitsin bakalım. Evet arkadaşlar, bir tane daha geldi. Keyifli oluyor. Gerçek. Aa, gelmemiş. <laughs> Çıkmış o zaman. Çünkü vurmuştu. Evet, aldım. Yok, bir şeye takıldı ama. Farklı bir şeye denk geldik ama. Hayda. Geliyor. Ama normal bir balık değil. Evet. Karettaymış. Hapı yuttuk. Hapı yuttuk. Hadi geçmiş olsun. Sahtemiz gitmese bari ya. Arkadaş şansa bak ya. Nasıl yapacağız şimdi? Arkadaş bu nasıl çıkar şimdi ya? Karaya alsam da tırsarım ki şimdi ben bunu. Gel gel gel.
Dur da kurtaracağım. Dur oğlum. Lan dur. Oğlum bak git.
Bak git.
<laughs> Dur lan, azıcık bir şey kaldı.
Bir şey mi oldu?
Heh. Oğlum şimdi bak git. <laughs>
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Hadi git bakalım.
Geçmiş olsun.
Tutun.
Geçmiş olsun.
Güle güle. Bir daha da her gördüğün yeme atlama. Uf. Hay anasını arkadaş. İşte bütün av bitti. Bizi kurtardım, çok sevindim. Normaldir. <laughs> 10 kiloluk karettayı çekti bu yine. Hemen düzeltelim. Lan pis, pis. Lan hayırdır lan? Makasa mı aldınız bizi? Bir yandan karetta, bir yandan sen av yaptırmayacağım diye mi organize oldunuz lan? Hadi.